Bir millet öğreniyor.
Yemen 1649 yılında Osmanlı egemenliğine girmiştir.
Yemen Osmanlı toprağında yok artık.
Yemen 1539 yılında Osmanlı egemenliğine girdi. Hatta o zamanlar kahve Yemen'den gelirdi. Ama artık ülkemizden Yemen'e gidiyor. Mahmut Kafe'den. Alın, için öğrenin.
Kahve Mahmut'tan gelir, kahve Mahmut'tan gelir aman.
Kahvemo Menengiç Kahvesi. Menengiç kahvesine Şekeroğlu çağ atlattı. Artık herkes Kahvemo içiyor. Siz hala denemediniz mi? Sıcak su hazırsa kahveniz hazır. Hem de çok pratik. Kahvemo Menengiç Kahvesi. Sağlık ve şifa kaynağınız.
Harika.
Kahvemo Menengiç Kahvesi hem doğal hem de yerli. Tüm seçkin alışveriş merkezlerinde. Telefon 0348 834 1080.
Dünyanın tek 2000 watt blenderı Silevs Limitless. Güç sizde artık.
Stiller, stiller, artık mutlu herkes.
Stil sahibi kadınların markası Stilevs'in hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı başlıyor.
Sizler için Türkiye'mizi adım adım adımlamaya, karış karış karışlamaya, doğumuzdan batımıza, kuzeyimizden güneyimize anlatmaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Ve cennet ülkemin yine güzel bir ili Karaman, güzel bir ilçesi Ermenek'in özel mi özel beldesi Kazancı'dayız. Efendim Kazancı'yı tüm ayrıntılarıyla, tüm güzellikleriyle, tüm özellikleriyle tanımak ister misiniz? Evet, o zaman yaslanın koltuklarınıza ve keyifli bir programı hep birlikte izleyelim.
Sizler için Türkiye'mizi adım adım adımlamaya, karış karış karışlamaya devam ediyoruz. Yine yurdumuzun, cennet ülkemizin güzel bir köşesi efendim. Karaman'dayız ve Karaman'ın çok güzel bir beldesi. Ve tabii ki öncelikle yanımızda belediye başkanımız var. Sayın Başkanım hayırlı uğurlu olsun önce. Öyle güzel bir vesileyle burada bulunmuş olduk. Kurbanlar keserek güzel bir açılış yaptık.
Evet.
Ne açtık, neler yaptık? Ben tutarım efendim.
Önce hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim.
Hepinize hayırlı cumalar.
Hı hı.
Bugün temelini atmış olduğumuz bina Ahmet Nezahat Keleşoğlu Vakfı'nın Kazancı beldemize hediye ettiği bir binadır.
Hı hı. Hı hı.
Bu binamızda belediye hizmet binamız, kültür merkezimiz ve çok amaçlı bir salonumuz mevcuttur.
Hı hı.
Şimdiden vakıf çalışanlarına ve başta Sonay Gürgen Beyefendi'ye teşekkürlerimi sunuyorum kasaba halkı adına. Çok sevinçli bir gündeyiz. Çünkü şöyle düşünüyorum, herhalde arkadaşlar da buna şeylerdir. Kasaba tarihimizde ilk defa böyle bir binanın temelini atıyoruz. Bu bir ilk olacak.
Yıl bir, ilk bir diyoruz.
İlk bir, şimdi olacak.
Daha neler mi var? Tabii ki var. Onları anlatacağız. Hı hı.
Olacak. Daha çok güzel şeyler olacak. Yani bundan eminim. Sayın Bakanımız demişti ki Kazancı Karaman'ın parlayan yıldızı olacak. Bu binamız yıldızlarımızdan bir tanesi. Artık bu yıldız 7 mi olur, 8 mi olur, 9 mu olur, 10 mu olur bilemeyiz. Zaman gösterecek. Ve bir ilk başladık. Nasip olursa Ağustos ayındaki festivalimizde açılışını yapacağız ki o zamana da başka sürprizlerimiz var.
İnşallah o zaman da canlı yayınla burada olacağız Allah'ın izniyle.
Aynen, aynen,
Şimdi başkanım da daha neler yaptı, neler yapacak bunları ilerleyen dakikalarda göreceğiz değil mi başkanım?
aynen.
Ve ilçe kaymakamımız genç, yakışıklı bir kaymakamımız var. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Hamdolsun, hoş geldiniz ilçemize.
Öncelikle KÖYTV izliyor muyuz, biliyor muyuz?
Tabii ki KÖYTV Anadolu'muzun parlayan yıldızıdır. Bu manada ilçemize tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi mutlu ettiniz. Efendim gerçekten güzel hizmetler oluyor. Ve bu güzel ülkemizin cennet köşesi her şeye layık diyoruz. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle Anadolu'muzun köklü ilçelerinden ve köklü tarihi olan bir beldemiz olan Kazancı beldemiz ve Ermenek ilçemize tekrardan hoş geldiniz. Bizler her zaman burada tarihimizi yaşatacak, geleceğe geçmişten aldığımız mirası geleceğe en güzel şekilde aktaracak hizmetleri yapmaya devam etmekteyiz. Öncelikle Sayın Valimizin talimatları, Ahmet ve Nezahat Keleşoğlu Vakfı'nın katkılarıyla bugün belediye binamızın açılışını, belediye binamızın temel atma törenini gerçekleştirmekteyiz.
Hı hı. İşte Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını.
Tabii ki Atatürk ve bütün evet silah arkadaşları, millete ne kadar hayra dokunan bütün şehitlerimiz, gazilerimiz, devlet büyüklerimiz varsa hepsinden Allah razı olsun.
Bu bağlamda onların hakkını ödeyeceğimiz nice kamu hizmetlerini gerçekleştirmeyi Allah nasip etsin inşallah.
Evet, gerçekten ilçemiz, beldemiz çok güzel. İlçe dedim, ilçe olacak inşallah başkanım. Bu gidişle öyle gözüküyor. Allah söyletti galiba.
İlerleyin. Olabilir.
<laughs> Neden olmasın?
Sürprizlere hazır olalım.
Sürprizlere hazır olun. Yine güzellikleri, özelliklerini gerek kaymakamımız, gerek çok değerli başkanımızla anlatacağız. Dediğimiz gibi daha neler mi yapılacak bu güzel ilçeye? Neler mi yapıldı? Merak mı ediyorsunuz? Bizi izleyin, görün diyoruz. Sizler için Kazancı'da dolaşmaya devam ediyoruz ve Kazancı'nın karizmatiğini arıyoruz. Abi nasılsın?
Şükür.
Abi şöyle dön de bir yüzünü görelim ya, Allah Allah. Ya karizmatik diyoruz, güzel adam diyoruz, hoş adam diyoruz. Efendim bu güzel beldenin karizmatiği kim? Ya biz seni seçtik de sen kimi seçiyorsun?
Ben Hakkı Usta'yı seçiyorum.
Efendim?
Hakkı Usta'yı ben.
Allah Allah. Niye?
Beni değil adamı değil cevap verin.
Ben anlamam ki.
Gelişim. Peki. Ben sana anlatırım. Kazancı'nın en karizmatiği sen misin dayı?
Ben değil, hep bütün bilmiştir.
Abi sen misin? Adam öyle dedi. Hatta ben bir haftadır buradayım.
Adamın bu hak vermez.
Buradayım.
Hepsi kazancıdır.
Niye buradayım? Bir sor sana. Niye buradayım?
Hoş geldin, safa geldin, buyur. Neye buradaydın?
Senin için buradayım.
Benim için değil, sağ olun, hükümetim için buradasın Allah etme inşallah yani ha.
<laughs> Ülkemiz için.
Ülkem için elbette.
Sizin gibi güzel insanlar için.
Biraz da kasabamız ben hükümet için ilçe olsun efendim.
İlçemiz diyelim. İlçe olsun.
Sizden bekliyoruz bu yardımları biz sizden. Buranın havası, suyu, zeytinli, kirazlı bunları çok güzel değil.
Meşhuru, bademi.
Badem tabii başta gelir, cevizlik.
Ya ben karizmatiği diyorum. Tamam onu anladım.
He.
Karizmatiği ünlüsü meşhuru kim?
Biz karimetten bir şey anlamadım şimdi diyorum, cevap vermiyoruz. <laughs>
Denin.
Buyur.
Hadi ilçe diyelim, ilçe.
İlçemizin
İlçemizin en karizmatiği kim?
en karizmatik şu gördüğünüz topluluk halk. Hep halkımız bu.
Halkı diyorsun. En delisi kim?
Hepimiz deliyiz, hepimiz akıllıyız.
Akıllısı?
Şimdi şöyle gelelim.
Tamam, bu ülkenin de en delisi benim.
Bu ülke Allah'a şükür
<laughs> Kazancı deyince aklımıza ne gelmeli?
Kazancı deyince aklına inşallah yayınınızı gösterirsiniz. Türkiye, dünya Kazancı'nın nasıl bir yer olduğunu, nasıl bir çevresinin geniş olduğunu, nasıl bir havasının, nasıl bir insanların samimi olduğunu inşallah görürler.
Gelsin.
Merhaba, sağ olun.
Abi yancı ister misin yancı?
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Yabancıyız. Bu ileriki köyden geldik.
Nereden geldiniz abi? Yok yabancı deyince ben İsrail'den falan geldin zannettim.
He, yok yok.
Ne bileyim ben.
Yani bu köy şey değiliz yani.
Tamam. Bunun kadarıyla Kazancı nasıl bir yer?
Çok güzel bir yer. Türkiye'de ideal bir ilçe adayı bir yer.
Ya sen il dedin, il. Ya tamam ben ilçe dedim de yani seninki de biraz çok olmadı mı?
Yok şimdi yo ben ilçe dedim.
Oradan böyle Çok güzel.
Dayı sen bana iki yaz.
Kime gömüyorsun?
Battı oynuyoruz.
Kime batırıyorsun?
Yıkıyorum.
Nasıl yıkıyorsun?
Kağıt gelmedi mi yıkıyorum.
<laughs> Çok güzel. Peki sen gördüğün kadarıyla Kazancı'yı nasıl buluyorsun? Kazancı denince aklımıza ne gelmeli?
Şimdi ben 67 yaşındayım.
Ciddi mi diyorsun?
Ciddi. 60.
Abi 17.
Kazancı çok iyi bir yer.
Hı.
Ama ben şahsi kendim için söylüyorum, beğenmiyorum.
Niye? Ne olsa daha iyi olur.
Şimdi ne olsa derken kazancının gelir düzeyi belli.
Hı.
Ve kupa verin abi. Geçmişten bugüne kadar kazancıya bakanımız da olmadı. Destek. Dışarıdan destek değil.
Hı.
O konudan köyümüzün içi biraz geri kalmış. Geri kalmış bir yer. Şimdi az önce bir KÖYTV dediniz, hayvancılıktan bahsettiniz.
Aynen.
Hayvandan da karımız yok abicim. Bak ben kendim taşıyorum bak.
Hı.
Ondan da karımız yok. Destek diyorsunuz. Ben kendim inek taşıyorum. Ömrümde daha ne destek aldım geç görmedim.
Taş, değil mi?
O desteğimiz olmadığı için köyümüzün bulunduğu yer iyi.
Delisi kim ya?
Vallahi delisi benim.
Akıllısı kim peki?
Akıllısı arkadaşımız amcam, Hacı amcam.
Hadi ya.
O bundan biraz akıllı.
Sen neredesin?
Kazancı'dayım.
Ya bir haftadır ben seni arıyorum.
<laughs> Burada.
Niye saklanıyorsun o zaman?
Hayır, saklan.
Hele sor niye?
Niye?
Benim gibi sor ama. Niye?
Niye?
Çünkü Kazancı'nın en karizmatiği senmişsin.
Estağfurullah. <laughs> Hayır.
<laughs> Akıllısı kim abi?
Akıllısı bu.
Delisi?
Delisi.
<laughs> Çok güzel. Dayım geleceğim sana da. Peki efendim, Kazancı deyince aklımıza ne gelmeli?
Kazancı deyince aklımıza Türkiye'nin en güzel beldelerinden bir tanesidir.
Hakikaten ya, cennetten köşeye.
Gerçekte, gerçek.
Yalancı cennet.
Evet, evet.
Yalan dünyanın gerçek cenneti.
Yazın göreceksiniz burayı inşallah.
Göreceğim, göreceğim inşallah, yazın da göreceğim.
İnşallah. İnşallah.
Ellerinle bana badem yedirir misin?
Yedirmem mi ya ana?
Çok güzel. Bu arada KÖYTV izliyorsun değil mi?
He?
KÖYTV izliyorsun değil mi?
İzlemem mi ya?
Ya köyde hayat var.
İkide bir de adam suya gitmesin.
Değil mi?
Tabii en güzel şey o.
Bir.
Bir, ikincisi işte bu bir de kaldırdığımız ürünleri burada satış yapabilirsek pazar iki.
Pazar. Halka arzı yardımcı olsun başkan diyorsunuz.
Bir öneri.
Başka?
Başkasını da şu arkadaşlara sor da onlar da
Yo abi deliden al haberi demişler de onun için.
ya.
Allahu Ekber, ben de sana vereyim. Emret komutanım.
Tamam, kabul, kabul.
Buyurun.
Çok yaşa.
Buyurun. Nasılsın, iyi misin?
Şükür Allah'a.
Dayı en delisi benim dedin.
En delisi benim, en yaşlısı da gene benim.
En akıllısı kim?
Şeytanlar.
Bu memleket en büyük hastaneye ihtiyacı var. Sağlam doktora ihtiyacı var. Sağlam insanlara ihtiyacı var. Burada yaşayacak insan gayet güzeldir. Akdeniz ile İzmir'in arası en büyük bir verimhanedir. Bu ilaçların veriminden burası en güzel bir yer. Fakat arayanımız yok, sorunumuz daha yeni meydana geliyor.
<laughs> Yok, akıl yok bizde abi. <laughs> Yok.
Ya kim peki sence kim?
<laughs> Herkes kendine göre akıllı be.
Herkes de ya akıllı olup milletin kahrını çekeceğime diyorsun.
<laughs>
Deli olup dünya benim kahrımı çeksin, öyle mi?
Tabii.
Merhaba canımın içi.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Sen nereden geliyorsun?
Köyden.
Efendim?
Uluköy'den.
Niye şimdiye kadar kayıptın? Bir haftadır ben senin için buradayım.
Nasıl şimdi?
Abi seni arıyorum ben. Çünkü bu güzel efendim beldenin en karizmatik... <laughs> Nasıl da hoşuna gitti. Sana göre kim? En karizmatiği kim?
Önce siz. Ben şu anda burada bir
Yok, ben buralı değilim. Bu beldemizin adı neydi?
Kazancı.
Kazancı'nın biz en karizmatiğini arıyoruz. O da sen misin? Köyde hayat var diyor, devam ediyoruz. Dün görüştük de dayı sen bir göründün mü kayboldun. Nereye gittin?
Aynen biz bu merkezdeyiz.
Sabahtan beri ben seni arıyorum.
Biz de seni aradım, yakaladın.
Hele sor niye?
En sonunda beni yakaladın, ben de seni yakaladım.
Niye? Ha, evet niye diye sor da.
Buradan bir bilgi almak için.
Yo, Kazancı'nın en karizmatiği sen misin?
He. Evet, adım Süleyman Demirel.
Kazancı.
9. Cumhurbaşkanı'nın adı.
Ha öyle mi?
<laughs>
İşte efendim Süleyman Demirel.
Onu, evet. Hı.
Çok güzel.
Hı.
Abi sen kimi seçiyorsun en karizmatik?
Ben şu anda Kazancı Belediye Başkanı çok memnunum.
Abi, onu mu seçiyorsun karizma olarak?
Evet.
Merhabalar. Abi ne izliyorsun ya? Film mi oynatıyorlar?
Yo, inşaat yapıyorlar, inşaat.
<laughs> İnşaat yapıyor. Ne inşaatı bu?
Belediye bir yer yapıyor.
Bu güzel Kazancı'nın en karizmatiği kim?
He. Şimdi
En yakışıklısını, en karizmatiğini arıyorum da.
en karimatı şimdi belediye başkanı buraya bir şey yapıyor.
Allah Allah. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür siz sormalı.
Teşekkür ederim. Kazancı'nın efendim delisi kim, akıllısı kim biliyor musun?
Kazancının hepsi deli. Hiç akıllısı yok.
Abi merhaba.
Merhaba.
Ya şu şeyin bir türküsü var biliyorsun, Fatih Kısaparmak'ın.
Ben anlamam.
Sekiz kenar kasketiyle, omuzundan sakosuyla o adam benim babam.
Ben anlamam onlardan.
O sen misin yoksa?
Olamam.
Abi deli kim, akıllı kim, ben onu arıyorum ya.
Deli.
Ben Türkiye'nin delisiyim. Deli deliyi görünce ne yaparmış?
Ne yapar?
Bilemem.
Öbür delinin yanına gider. <laughs> Merhaba abi. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi gidiyor. Nasıl, başkanı beğeniyor musun?
İyi.
Her şeye iyi diyorsun sen de. Senin adın ne kızım?
Gözde.
Ay Gözde, seninki?
Eylül.
Bu hani virüs varmış. Dikkat ediyorsunuz değil mi? O yüzden okulu mu tatil ettiler ne?
Evet.
Hadi ya. Gene dikkat edin siz. Çocuklar, parkınız falan var mı?
Evet.
Var mı? Kim yaptı?
Başkan.
Memnun musunuz? Seviyor musunuz başkanı?
Evet.
KÖYTV.
Köyde hayat var.
Allah aşkına neredesin sen?
Buradayım.
Hele sor niye?
Niye?
Abim şahit. Tam bir aydır buradayım. Salla yalanı.
Aynen.
Niye? Efendim dediler Kazancı'nın en karizmatiği senmişsin.
Doğrudur.
Doğru tabii. Delisi kim abi?
Ha?
Delisi.
Deli çok.
Akıllısı kim? Güzel Kazancı'nın cevizini yiyen ne yapıyormuş? <laughs> Nefes almadan tek ayak üstüne Buradan Ermeni'ye kadar koşuyormuş.
duruyor. Aynen.
Ya. Bunu biliyor muydun sen?
Biliyorum.
Muhtarım, hangi köy muhtarısın?
Türbeseki.
Cıların çocuğu Emrah'ı arıyoruz, o sen misin?
Yok, o ben değilim.
O nerede?
O biraz önce gitti.
Nereye gitti?
Eve gitti.
Peki efendim, bu güzel şehrin delisi kim, akıllısı kim?
Delisi yok, akıllısı çok. Hepsi akıllı.
Hepsi deli diyorlar. Sen de öyle dedin. şimdi.
Yok, Delisi yok.
Desin ya.
Ben Kazancılıyım.
Biliyorum Kazancılı da seni arıyordum bir haftadır ben.
Vallahi ben de seni arıyordum. Denk geldik. <laughs> Tesadüf oldu.
Çünkü Kazancı'nın en karizmatiği senmişsin.
<laughs> Vallahi olabilir de yani.
Değil mi? Sana göre kim? Tamam, seni anladık. Sana göre kim?
Onu hesap edemeyiz ki, belli olmaz insanların karakteri.
Delisi Kim peki?
Delisi. Deli kalmadı.
Akıllısı?
Akıllı da kalmadı, orta boy hep. <laughs>
Abi, ben deli deliyi görünce ne yaparmış?
O zaman ikimiz ortağız.
Tamam, deli deliyi görünce ne yaparmış? Kazancı'nın neyi meşhur?
Şimdi sorsam cevap verir herhalde. Şu an kiraz, ceviz, Badem.
Badem.
Şimdi burasının ben gölün orayı tamamen düzgün yapmak gerekir ki turizmi buraya indirmek.
Evet.
Yani daha doğrusunu sorarsanız bana, kasabasına yol yapılacak ki burası o zaman yaşar.
Diyorsun.
Ben öyle düşünüyorum.
En delisi kim, akıllısı kim sana göre?
En delisi o.
Akıllısı.
Akıllısı da. <laughs> Akıllısı da bak orada direğin dibinde oturuyor.
Peki keyif nasıl?
Vallahi yaşlanmayınca keyfi benim anlatmayla anlayamazsın sen. Yani yaşlanmak öyle kolay değil.
Değil mi? Kazancı denince aklımıza ne gelmeli?
Kazancı zamanın Ermenek havalesinin en güzel yeri burası. Yalnız geçmişte özel zamanında burası şey olacak, kaza yapıverecekti.
Hı. Hı.
O zamanın adamları ona tenezzül etmedi, köy kaldı. Kazancı.
Ben kaza yapıyorum. İlçe yapıyorum sizi.
Neden ulan sen?
<laughs>
El buraya öküz ile hayvanla çiftiriyordu. Şimdi burada bir hata var.
Ne hatası?
Hata çalışmayan adamın nesi olur? Köpek gibi farkı ne farkı ne? Elin eline bakar.
Ya. O zaman üreticiye, üretene tam destek verilecek.
Ha. Çalış diyecek.
Yoksa girip memlekete kapıcılık yapmayacak.
O kadar.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür, sizler nasılsınız?
Hemen topu yaptınız. Ya ben ne geziyorum bir sorun sana.
Siz çekim yapıyorsunuz herhalde.
Yok. Deli arıyorum, deli.
Kazancı da.
Kazancı'nın en delisi kim, akıllısı kim?
Akıllısını bilmiyorum da delisi çoktur.
Çoktur bence de.
Akıllı kim?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Deli deliyi görünce ne yaparmış? Sopasına sak. Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyoruz.
Ne yemek, menüde ne var?
Bugün ne vardı menüde?
Kebap, pirinç pilavı.
Çorba.
Kız sen de konuşsana anam. Gel, hep o konuşuyor.
O seviyor konuşmayı.
Sen de seviyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Köy TV izliyor musunuz?
Rica ederiz. İzliyoruz. İzleyebildiğimiz kadar.
Köyde hayat var diyor ve devam ediyoruz. Anadolu Gezginleri reklamlardan sonra devam edecek.
Sessizliğin gücü. Stilevs Soundless. Sadece 61 desibel.
Stiles, Stiles. Stiles, Stiles. Artık mutlu herkes.
Stil sahibi kadınların markası Stilevs'in hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.
Kahvemo Menengiç Kahvesi. Menengiç kahvesine Şekeroğlu çağ atlattı. Artık herkes Kahvemo içiyor. Siz hala denemediniz mi? Sıcak su hazırsa kahveniz hazır. Hem de çok pratik. Kahvemo Menengiç Kahvesi. Sağlık ve şifa kaynağınız.
Harika.
Kahvemo Menengiç Kahvesi hem doğal hem de yerli. Tüm seçkin alışveriş merkezlerinde. Telefon 0348 834 1080.